Hocam motoruna mı bineceğim A101'e? Etme eyleme hocam ya. Gel ya.
Ne diyorsam onu de kardeşim.
Ne yapıyorsunuz? Hadi gelin bakayım.
Çağır çağır onu. Onu çağır asıl ya.
Yusuf abi.
Gel gel, sen alacakmışsın, gel buraya.
Aşçı sensin gel.
Abi biz bilmiyor ki.
Gel biz bilmiyoruz, sensin gel.
Dur çağırıyorum. Ya gelsene Yusuf abi. Bak. A101'in kapısını bile tutuyorum senin için ya.
Gel geçiyor bak
Domates biber mi alıyoruz? Hangi bir kilo domates alalım?
Melemen yapacak hocam.
Al abi ne alacaksan işte.
Devamını da şey yapacak mıyız?
He?
Yok yok, şu an sadece bu seferlik yani şey devamı yok bu işin.
Tamam.
Ne değil mi?
Evet.
Her yaptığımızda taze alacağız.
Taze.
Evet.
Vay yavrum.
Bir daha uğraşmak yok. Yusuf Bey. Evet. Yolda yapacağımız menemenliği hazırlamak için
Ha, telefonumuz deniz olur da. Telefonlarınız deniz arabada olur da.
pişiyor.
Selam abi.
Arabanın kapıyı açık gelmişsin abi.
Kapıyı açık bırakmış da geldi.
Soğan ne yapacağız? Lazım mı? Abi bir tane mi soğan alıyoruz?
Biberler de
Abi ne yapıyorsun?
soğan al al. Birkaç tane al.
Gidelim mi bir soğan?
Hocam şu yırtından koyar mısın? Hocam yırtından koysana. Teşekkür ederim İsa Bey. Hiç naziklik yapamıyor ki bana yapamıyor.
Hocam. Arabaya bak.
Şey hoca efendi. Yetmez mi kardeşim, bu kadar yeter.
Tavuk bile.
Arabaya bak arabaya.
Biberimiz nerede?
Aa burada gel. Biber ama biber kendinden geçti.
Ekmek nereden alıyoruz?
Ha şundan koysak mı onu?
Kaç oradan kaç.
Domates şey soğan iki tane alayım mı?
Al iki tane senin için.
İki mi üç mü yapayım?
Yeter. Yeter yeter.
Yavaş yavaş.
Hocam.
Abi. Bura aile marketi.
Bura.
Biz neyiz?
Hadi hadi aile
Aile değiliz.
Ya Allah Allah. Biz neyiz?
Mor soğan alsak olur muydu?
Yeter hocam. Yok yeter buyurun.
Soğan iki tane mi aldın?
İki tane aldırdım.
Tamam.
Ben bir tane al dedim. İsa Bey sıvı yağımız var zaten.
O zaman soğanı fazla alaydık. Sıvı yağ var mı?
He aldım ben sıvı yağı.
İyi. Çay aldık mı?
Çay da aldım. Bir kerelik olur.
Gel abi ya.
O zaman yarım kilo çay al, bir paket çay şeker al. Nerede çay reyonu soralım mı kasaya?
Çay nerede?
Hocam?
Ben gel şu tarafa gel.
Ne tarafta?
Ben buraya çok geliyorum.
Geliyor mu?
Bir tane çekirdek alalım.
Çekirdek mi abi? Hemen.
Şöyle
Kola almayak mı Eczacım?
Efendim?
Çay demlemeyek ya.
Rıza'cığım. Buyurun.
Gel gel.
Abi burada değiştirmişler mi?
Hadi ne yaptın? Kola almayalım bir tane hocam.
Alırız.
Bir arkası, bir arkası. Yusuf Bey bir
Çayla uğraşmayak biliyor musun? Hemen hızlı, pratik.
Ha gel burada çay gel. Ha, sen çay aldığın yeri yanındaymış, biri çay soruyor.
Nerede? Yarım kilo çay alalım. Doğuş alıyorum.
Yok yok.
Ne?
Doğuşu bırak ya.
Ne alalım?
Ya bakalım ya şunlardan alalım.
Ha çay kur almıyor mu hocam?
Ben çay alalım zaten.
Aha çay bu. Başka? Şeker aldık, çay aldık. Başka kardeşim?
Abi şuradan kraker alabilir miyiz?
He?
Şunu alalım mı?
Bu ne? Bebek bisküvisi bunlar. Hadi.
Hadi hadi beklemeyin.
Ekmek nerede ekmek?
Daha orada. Ekmeğe bak.
Ha ekmek var burada, alayım mı Eczacığım?
Kasa nerede?
Fırından alın fırından.
Kasa ne?
Ha. Kim alışveriş yapıyor? Şu an kim alışveriş yapıyor?
Kasa nerede kasa?
Harcamayı kim yapıyor?
Selami Bey.
Ha.
Kasa nerede kasa?
Gel abi.
Ha ekmek nerede?
Onu yan tarafta fırın var, oradan alacağız.
Hı? Ha tamam.
Hocam dur, sağıyla soldan oynama.
Ama şey deterjanımız var herhalde arabada. Bulaşığı yıkamaya.
Düşüreceksin, kıracaksın, edeceksin, parasını ödeyemeyecek.
Var var olması lazım. Efendim? Var var olması. Islak mendil yok.
Arkadaşlar şu an yolda ilk menemenimizi yapıyoruz.
Açız, aç, aç.
Mola verdik.
Al şunları Gökhan Hoca al.
Kim bu arkadaş?
Beni de çek kardeşim, beni de çek. Ben de buradayım ya.
<laughs> Eczacım.
He? Ben de buradayım ya.
Kim bu arkadaşlar?
Aydın abiyi çek.
Ya abi, Avukat Bey,
Sayın avukatımızı.
Avukat Bey.
Avukat Bey'in geniş bakış açısı, detaylı bilgilerine müracaat etsiniz arada.
<laughs> Hadi Yusuf abi.
Evet. Hadi Yusuf abi bizi bugün aç bıraktı ya.
<laughs>
Abi Aydın abi şu öbür sandalyeden alabilirsin bak.
Yok bu iyi ya.
Sırta dayamalı.
O iyi o.
Yok bu ya.
Ben getireyim sana.
Video mu çekiyorsunuz?
Yok yok sen kendi bu iyi ya, ben oturuyorum.
Arkadaşlar şu terlikleri <laughs> kime lazım? Kimin? İlk önce soğanı güzelce kavuracağız. Sonra biberi.
Tamam. Tamam, güzel.
Sonra şeyi.
Güzel, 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 güzel. Hepsi süper.
Abi sen açıkken biz konuşamam.
Yok estağfurullah.
Biz konuşamam.
Hocam sen niye oturuyorsun orada ya? Allah aşkına ya.
Sen ne yapıyorsun Vedat?
Günden 5 kişilik
Domatesleri karıştırdın içine ya.
Ben burada yönetiyorum hocam bak, çay konuyor, ötediliyor.
yok bir şey olmaz. 5 kişilik menemeni 1350 yiyince belim dost doğru oldu.
O takibi kim edecek burada?
Siz menemende normalde en son biberle şeyi önce yapıyorsunuz, sonra domates değil mi?
Tabi sert yağdı.
Domates en son sert.
Sert olduğu için ilk önce şey kavrulması lazım.
Üstüne de böyle 5-6 yumurta kırıyorum abi.
Bence o soğan yeter şey İsa.
Ha,
Yumurtayı da en son.
Yola çok olsun.
Allah de.
yumurta en son ama
Yusuf abi, sen nasıl yakıyor?
Çıkmasın hemen.
domates de yumurtaya yakın yapıyor.
Kardeş
Açıyorum buradan.
Biraz daha geç.
açıyorsun.
Yok domates daha biraz kaynaması lazım.
Heh, dur ben de bunu açayım.
Öyle mi?
Nerede lan bu?
Vay yavrum ocağımıza neyi bağla.
Yağı çok koyma da Yusuf abi.
Helal olsun Yusuf abi.
Yok.
2 dakika.
Abi.
<laughs> Ateş ne çıkıyor abi la?
Heh. Tamam İsa. Öyle yapalım.
Yağı az koy da abi. Güzel olur ya.
Getir haloğlu şunu da getir. Şunu da yak.
Soğan doğrandı mı ki abi?
Kalçam ağrıyor benim ya. Bunu bana şeyden hediye ettiler.
Arkadaşlar siz içeri oturuyorsunuz ben yapıyorum.
Antep'e şeye gittim ya ben.
İçeri
Deprem bölgesine mi?
He.
dövdüğümüzü yatalım. Yata yata gidelim. Yeter İsa.
Ne yeter?
Bu akşam yeter yani.
He?
Yeter ki abi.
<laughs> Kağıt yeter diye Allah aşkına.
Aydın abi sonuncu oldu zaten.
<laughs>
Evet. Kağıtlarıma bakıyor diyor ya.
Sedat şunları kapat da arabanın
Şu adamı niye huylandırıyoruz yani.
Bunları kapatayım mı? Dur abi.
önleri kapat, arabanın aküsü bitmez.
Aman aman.
Hocam yeter kalan ya.
Selam şu koltuğu yerine.
Orada neden yukarıya geldik abi ya? Orada bir tuhaf.
Bir bak hele bir bak bak. Gecenin bir yarısında bak hele. Kim kurmuş 2 kilo ocağı bak hele. Bak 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 bak. Kara çaydanlıkta bak hele. Adam bak domates doğruyor bak.
Vallahi profesyonel adamsın Yusuf abi.
Adam fötürlü gecenin bir yarısı. Sakin oturuyor bu arkadaş bak.
Güneşten esirgiyor kendini.
Bak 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 bak. Şuna bak hele.
Hocam gece gece kendini güneşten besliyor.
Çay nerede Yusuf?
Şefim çay burada hem de kara çay. Karadeniz'den getirdik.
Ha nerede?
Olur mu?
Olur orada nerede?
Aha burada.
O mu? Ha.
Ha burada müdürüm.
Ver abi ben onu halledeyim.
Damla düşmeyince göl
Bunun hepsini mi koyuyoruz?
Yok onun yarısından azın olsun.
bulanır mı? Ho, rüzgar esmeyince dal sallanır mı?
Siz koyun ben bakarım.
Ho, ho.
Vay yavrum hocam.
Bulanır
Oo, oo! Saç tava tarzında melemen.
demezse göl bulanır mı? Ho, ho.
Vay hocam ağzına diline <laughs> sağlık.
Şimdi bunu bu su temiz değil mi? Çaya olur.
Olur olur.
Bunlar
Bir baksaydım ben ne kadar olduğuna babam.
Şimdi sen şuraya bakarak anlıyorsun abi.
Bu Akdağ Madeni kaynak suyu. Aydın Bey.
Olur olur.
Kaynak suyu mu?
He. En kaliteli suyu.
Neresi oluyor ha?
Deli Hamza'dan geldi.
Deli Hamza'dan gelmiş.
Dede Hamza'da var mı öyle su?
He?
Neresinde?
Çeşmenin başında.
Yok yani hangi çeşmesi? Bir su çeşmesi.
Su kaynamamış ki Aydın Bey.
Aktaş'ın oraya inerken.
Aktaş'taki su. He.
Abi hepsi kaynar suyu zaten.
Ya yok kaynak su da en iyi kaynak suyu diyor ya.
Çeşmeler.
En iyisini duymadın mı abi?
Şimdi <laughs> bunlar hep espri yapıyor da.
<laughs> Hı.
Çekiyor mu?
Abi çekiyorum ben.
Şu anda. Yok canım sende.
Bir balık mı pişiriyordu, bir şey pişiriyordu, barbar bağırıyordu.
Her şey çekiliyor. Şu Çiçekli çayın orada aşağı inerken, Davulbaz'ın oraya inerken bir su var.
He.
En güzel su o. Buradaki sudan birisi en güzeli o.
Çiçekli Çayır'daki mi?
O çiçekli çay sizin köylerin yaptırdığı çeşme ya.
Şey mi? Davulbazsa bilir işte Yusuf.
Neydi onun, kimin çeşme diyorlardı?
Hı hı. Beşoluk mu?
Şey mi?
Yok 5 değil ya, yukarıda en yukarıda.
Beşoluk mu?
Beş şey de o zaman Çiçekli Çayır'da.
Çiçekli çayın oradaki çeşmeyi kim yaptırdı sizin köyde? Ne diyorlar?
Unuttum adını ya.
Yani o çeşme en güzel su.
Aydın abi şu çaydanlığın üstünü kapatsan kaynayacak o ya.
Abi sen bizim Turgut'un suyunu içmeden hiçbir yere güzel deme.
Aydın abi.
Abi Turgut'un suyunu ben biliyorum zaten.
Çaydanlığı kapatsana getirin.
Biliyor musun?
Tabii. Benim bilmediğim yeri
Arkadaşlar bu yeter mi bu kadar?
Yeter. Yok yok yetmez o yetmez.
şey yok abi. Ben altıma motor gezerim sürekli.
Devam edelim.
Öyle mi?
Devam et.
Turgut'un suyu da güzel yani.
İyi mi? Doğruyor mu? Beğeniyor mu?
Şeyde bir de
Oluyor mu?
Süper süper.
şeyde bir su var.
Şoförümüz dinleniyor tabi, sessiz sakin.
Bu Muhacir Mahallesi var ya.
Yolculuk kısa malum.
Çok yormayın.
İhtiyarın evinin önünde.
<laughs> Şoförü yormayın abi.
He?
Şoförü yormayın şoförü.
Arkasında balık adamın gözü var.
Kamyon şoförü.
Balık falan yapıyordu eskiden.
Yok o değil. Muhacir Mahallesi'nin içinden çıkıyorsun.
Evet.
İleriye doğru giderken orada müstakil evler yapmışlar falan. Biraz ileride tarlalar içinde.
Evet.
Orada bir çeşme var.
Renault var evin önünde işte çeşme.
Arkadaşlar burada da bir kavuncu var.
Yok orada değil abi. Nereye? İşte Muhacir Mahallesi'nden biraz uzaklaşacaksın ama arkaya doğru, ormana doğru.
Balışık galiba bu taraf. Yol kenarı.
Neli şık burası?
Balık. <laughs>
Şurada
Oğlum.
Şıkları.
yumurtalar vardı. Yumurtalar, onları getir.
Getirdim. Getirdim.
Yumurtalar geldi.
Yumurtalar geldi mi?
Yumurtalar burada canım hemen.
Tamam.
Abi Allah'ını seversen bağırma ya.
Ama Ağpınar kurumadıysa Ağpınar'ın suyunu içmek
Vallahi kafam ağrıyor.
Apına suyu güzel.
yok. Kuyu kurudu mu orada? Kurumadı değil mi?
Yo akıyor apına.
Hay yavrum vay.
Bak bak aşçıya bak nasıl döndürüyor lan. Çek çek.
Bak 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 Vedat bak.
<laughs> Vay vay.
Şöyle yumurtaya bak bak. Ama adamı yakıyor.
Ne yumurtası lan?
Biberi döndürüyor ya.
Üzerinde yumurtayla.
Hah az kavrulsun.
Aydın abi sen bu ortama nasıl düştün Aydın abi?
Dur abi.
Sen gibi sakin bir adam.
Senin sayende Selami Bey. <laughs>
Abi çayı soğuk demledin.
Ben öyle demliyorum. Yok, sağlıklı olan o.
He mi?
<laughs> Soğuk çay.
Yanmaması için yani çay.
Aydın abi sen soğuk su mu döktün
Soğuk derken soğuk suyla mı?
He.
o?
<laughs>
Komple mi soğuk suyla?
Tabii kaynak yani ver suyuyla olmaz.
O nasıl?
Kaynak suyu gerçekten.
Tüpü bitirin niye o kadar çok atıyor?
Kaynak suyu değilse olmaz.
Tüp alırız tüpçüden.
Anlamadım ya. Ondan sonra su, çay mı
Pişmeden biter mi?
Su kaynak suyu değilse olmaz.
kaynayacak nasıl?
Tüpçü.
Çay nasıl kaynayacak şimdi?
La pişmeden biter abi aç kısma.
Üste mi kaynayacak?
Üste kaynamıyor.
Vallahi ocak 10 numaraymış biliyor musun?
Üste demlenecek.
Abi hakikaten 10 numaraymış.
He. Kardeşim ben bunu bile bile getirdim ya.
Ocak 10 numara abi ya.
Bunu bana şeyden hediye ettiler. Antep'te bir yemekhane bozuluyor, tamam mı?
Abi şey yapacak. Kesin oradan çaldım deprem bölgesi.
Yok lan yok, vallahi çalmadım.
Şu deprem bölgesinde çadır ne
Adamlara gönlüm kaldı.
Şu deprem bölgesinde çadır çalmışlar avukatım, sayın avukat bey.
Ne o çadırı çaldı canım.
Çay da kendisi bir antiseptiktir aynı zamanda. Yani şey yapar, mikrop varsa öldürür.
Sayın avukatım bu deprem bölgesinden çadır çalmış.
Günah nedir?
Yani hukukta bunun yeri nedir? Günahını bir manevi boyutu
Ama
Çadır mı konteyner mi?
üzülüyoruz. Çadır çalmış.
grupta paylaştım ben onun gerçek yüzünü.
Kardeşim çalacaksan konteyner çal. Çadırla ne uğraşıyorsun?
Avukat bey dediğini duyuyor değil mi Vedat? Çekti değil mi burasını?
<laughs>
Abi konteyner nasıl getirsin ya?
Hayır yukarıdakiler şeyle götürüyor diyor ya.
O zaman konteyner yoktu ki, adamların evi bile yoktu.
Yani.
Vallahi diyorum yani adamlar yıkık çadırlarda duruyordu.
Şimdi gruba kim yazmıştı da yukarıdakiler neyle götürüyor?
Evet.
Adam bir çadır getirmiş yapma diyor ya.
Bak büyük çalanlar saygın olur diyor. Küçük
Ses kaydı yapılıyor bu arada. Video çekiyor.
çalanlar hapse atılır.
Evet.
Ziya Paşa 9. terkibi ben.
Tabii. Şener Şen, Ziya Paşa'ya gerek yok abi.
Mezhepten çalan
Şener Şen'i izle mesela. Onu işliyor işte o konuları. Yani ama o Şener Şen yazmıyor tabii şey de senaryoyu.
Kemal Sunal'ın şey filmi var ya.
Sümük.
<laughs> Züğürt Ağa mıydı? Zübük Şaban mıydı? He.
Yani Şener Şen'in Züğürt Ağa var ya işte. Züğürt Ağa değil de namussuz namuslu var ya.
Evet.
Yetmez mi domates ya?
Abi çaya ateş değiyor mu?
Yeter yeter. Efendim?
Çaya ateş değiyor ha.
Eton getir şu önüne bir tane. Şapkan koyak getir.
Benim şapkamın üstüne kim oturdu lan?
<laughs> Bizim terlikler.
Ben bir sene durdu bunun şöyle ben sakladım da kim oturdu lan?
Aydın abi bizim.
Her şeyi de bana atın ya. Ne alakası?
Aydın abi. Terlikleri yapmadı.
Ya Allah Allah.
Hep senden oldu hep.
Aydın abi sen bunlara bakma.
Günah keçisi biz olduk.
Abi sen benim yanımda olman lazım. Sen benim yanıma gel Aydın abi.
Abi ben senden yanayım da sen beni bak onlara rezil ettin. Alemin dibine düşürdün.
Ben ne yaptım?
Olmadık bir zamanda seni büyükledin mesela.
Abi sen dedin çekek abi dedim. Millet senden şey bekliyordu Aydın abim gelecek mi gelecek mi diye. Biz
Ama görüntüyü bana bir onaylatsaydın en azından ben de o sırada yorgundum düşünemiyorum.
gelme <laughs> özür diliyorum abi. Doğru söylüyorum.
Abi video benim gibi
Sana bir gösterseydim.
He, yani ben geldim olmadı.
Aydın abi video benim gibi 100 kişi de var en az.
Peki Aydın abi atar atma sende de var ya grupta sen de varsın. Niye hiç bakmıyorsun bu nasıl geldi diye.
Niye sildin beni?
Ya burada bakamam, bakma zamanım yok ki. Ben zaten sarhoştum.
Beraberdik ya baktığımızda. Orada bakacaktın.
İçmeden mi sarhoş oluyor Aydın abi?
Abi sen sayın imamım, sen benim yerimde olsan ayakta duramam. Yani çünkü
Yorgun muydun abi?
Canım Aydın abi dedim mi?
yani kendine
Ben kesiyorum. Bu hiç durmuyor yerinde.
Sen beni tanısan Aydın abi.
abi dünya imamlara güzel.
Bu hiç durmuyor.
Ben Malatya'dan
Dost doğru.
Günde 5 vakit git oraya ne güzel.
ben dün akşam Malatya'dan geldim abi, sabah namaza geldim.
Aydın abi lafını balla kesiyorum. Bunda namaz da yok. Görüp geliyor.
Sen nasıl imamlık yapıyorsun?
İmam değilim.
İmam değil
Bu din
Değil mi?
ki.
uzmanı, din uzmanı değil mi hoca?
Memur.
Bu din uzmanı.
Bu memur.
Uzman, din uzmanı nasıl oluyor?
Bu deme deme.
Din uzmanı.
Doğrayayım bunları da.
Ben İçişleri Bakanlığı'nda sivil memurum abi.
Azıcık dur.
Öyle mi?
Başka işlerim var yani.
İmam nasıl oluyor imam?
Biz öyle diyoruz.
Olarak daire başkanı.
Şimdi
Hanım daireye başkanıyım diyor.
Ben abi
Şimdi gerçekten de imamlıktan güzel
Hadi biber olmadı mı abi ya?
Ne?
meslek yok abi.
Ben
Bence biraz daha kavrulsa iyi olur hanım.
Günde 5 vakit git camiye. Her zaman tüm zaman sana ait. Ama mesleğin özelliği öyle. Ona yapacak bir şey yok.
Tabii canım.
Ya her şeyi de çekme. Vedat, bunları çekme. Bunları da çekme.
Abi kamera açıldı bir kere. Bu kadar kapanmaz yani. Bu yemek pişecek.
Telefon arayan var mı sizce?
Bunlar paylaşılmaz ama.
<laughs> Her şey ifşa olacak hocam.
Bu benim mi kimin?
Vedat bana tutar mısın? Tabii ki bu konuşmalarımız hep şaka arkadaşlar.
Benim. Benimki nerede? Ya sessiz aldık bir de.
Herkesin işi gücü rast gitsin.
Dur.
Kardeşim şimdi arayan soran olacak.
Yusuf abinin telefon.
Heh, ha.
Üstüne oturmuşsun ya. Yusuf abi kırılmamış değil mi?
Olur.
Senin üstüne oturmadığın ne var ki?
Hadi hadi at hemen abi yeter. Biraz canlı yiyelim.
Tutsana abi. Baksana şunu.
Bak hele durdurursalar ses çıkarmayın.
Uzaktan uzağa bir gün sen gelir.
Durdurursalar ses çıkarmayın.
Hemen
Bu şey kapat.
Derdinle karart ömrümü. İstersen her zaman ağlat gönlümü. İstersen derdinle karart ömrümü.